What is that? Stop! That ain't a person. That ain't a person. Ah!
Apalaş Dağları. Görmediğimiz ama hep var olanın toprakları. Kaybolanların sesi hala bu dağlarda yankılanıyor. Ve biz onların peşinden gitmeye karar verdik. Amerika Birleşik Devletleri'nin doğu hattı boyunca uzanan Georgia'dan başlayıp Kanada sınırına kadar devam eden devasa bir omurga Apalaş Dağları. 400 milyon yaşında. Dünyanın bilinen en eski dağ silsilelerinden biri. Bu yaş toprakla bütünleşmiş bir sırlar arşividir. Zamanla yıpranmış zirveler, ormanın içine gömülmüş kasabalar, yer yer kök salan efsaneler. Yoğun sisin neredeyse hiç dağılmadığı bu vadiler sadece gözden değil, gerçeklikten de saklanır. Bugün hala GSM sinyallerinin ulaşamadığı, modern navigasyon sistemlerinin dahi yön bulmakta zorlandığı onlarca bölgesi var. Yüzlerce kilometre uzunluğunda kesintisiz ormanlarla kaplı patikalar, yer yer hiçbir insan yaşamının belirtisini göstermeyen boşluklara açılıyor. Ormanda yürürken duyulan her ses yankılanır. Yönler kayar, zaman garipleşir. Güneşin batışıyla birlikte bu dağlar fiziksel olduğu kadar zihinsel olarak da erişilmez hale gelir. Sislerin içinde duyulan adımların sahibi bazen bir ayı, bazen sadece rüzgar olabilir. Ya da daha fazlası.
Çünkü burası doğanın insan algısını sınadığı bir labirenttir. Bazı yerlerde yankı öyle tuhaftır ki sesiniz size ait değilmiş gibi döner. Peki neden bu coğrafya dünya dışı ya da doğaüstü bir şeyin yaşanabileceği bir sahne gibi hissettiriyor? Cevap belki de bu dağların kendisinde değil, bizde gizlidir. Ama bazılarına göre Apalaş Dağları bizzat izleyen bir varlıktır. Apalaş Dağları'nın sisle kaplı yamaçları hatırlanmayanı da saklar. Bu topraklarda yürürken bastığınız her taşın altında binlerce yıl önce söylenmiş bir söz, bir uyarı ya da kaydedilmemiş bir çığlık yatıyor olabilir. Bu dağların ilk sakinleri Cherokee halkıydı. Onlar burayı yaşayan bir ruh olarak kabul ederdi. Orman görünmeyen varlıklardan, unutulmuş anlaşmalardan, korunması gereken sıratlardan oluşurdu. Ormanın derinliklerinde yankılanan etnik bir şarkı. Ciğer, ciğer yerim ben. Eğer bu sesi bir kez duyduysanız çok geç olabilir. Spearfinger ya da onların dilinde Utlunta, dağların en korkulan figürlerinden biriydi. Yüzü yaşlı bir kadını andırırdı ama yanıltıcıydı. Çünkü vücudu taşla kaplıydı. Sesi insan sesi değildi. Sağ elindeki parmağı obsidyen kadar keskin ve ölümcüldü. Şekil değiştirirdi. Sevdiğiniz birinin kılığına bürünür, sizi güvenli hissettirir, sonra sağ elindeki o mızrak gibi parmağıyla tek bir hamleyle karaciğerinizi alırdı. Çünkü Cherokee inancına göre karaciğer ruhun evidir. Çocukları hedef alırdı. Çünkü onların enerjisi taze, ruhu savunmasızdı. Ona hiçbir silah işlemezdi. Tek zayıf noktası sağ avucunun içindeki gizli kalbiydi. Ama oraya ulaşmak neredeyse imkansızdı. Cherokee savaşçıları bu sırrı öğrenene dek onlarca çocuk kayboldu. Spearfinger hala anlatılır. Hala ormanda bir ninni duyulursa kimse dışarı çıkmaz. Çünkü bu efsane hala nefes alıyor olabilir. Bazı karanlıklar doğal değildir. Cherokee'ler gece çöktüğünde dağların içinde hareket eden kısa boylu, solgun tenli bir halktan bahseder. Gözleri aydan gelen ışığa bile dayanamaz. Bu yüzden dolunaylı gecelerde yerin altından çıkmazlar. Onlara ay gözlü halk denir. Kimilerine göre onlar bu bölgeye Cherokee'lerden bile önce gelmişti.
Fort Mountain'deki kim tarafından ve neden yapıldığı bilinmeyen duvarlar bu halkın izidir belki de. Kimi tarihçiler bu anlatıyı 12. yüzyılda Amerika'ya ulaştığı iddia edilen Galli Prens Madoc'a bağlamaya çalışır. Ama halk arasında anlatılan versiyon bambaşkadır. Bu insanlar ışığı taşıyamazdı. Çünkü onunla yanarlardı. Gözleri karanlıkla beslenir, sesleri yankıdan bile sessizdi. Onlar gerçek miydi yoksa başka bir boyuttan gelen misafirler mi? Cevap hala karanlıkta dolaşıyor. Ve dağın kendisi. Bazılarına göre bu dağlar bir zamanlar yürüyordu. Cherokee mitolojisinde Tsul'kalu, yani uzaktaki ruh, dağ formuna girmiş dev bir varlıktı. Ayak izleri taşlara kazınmıştı. Bazılarına göre Kuzey Carolina'daki Judaculla Rock onun eliydi. O bir tanrı değildi ama doğanın dengesini gözeten bir varlıktı. Dağlarda sebepsizce bağıran bir ses duyarsanız onun uyarısıydı. Kutsal olanı çiğneyenlere görünmeden yaklaşır ama geride unutulmaz bir his bırakırdı. Gözetleniyor olma hissi. Belki de bugün bile bazı kaybolma vakaları onun sabrının taşmasıydı. Cherokee'ler daima sessizliğe saygı gösterirdi. Çünkü sessizlikte yaşayan başka varlıklar vardı. Nunei ya da küçük insanlar. Ne tam insan ne tam ruh. Yardım eden ama asla görülmek istemeyen varlıklar. Yalnız yürürken birinin cebine aniden düşen taş, sırtına konan el ama arkada kimsenin olmaması. İşte onlar buydu. İyi niyetliydiler ama onları rahatsız eden ölümlüler için işler değişirdi. Bazı kayıplar belki de bir uyarıydı. Biz buradayız ve bizim kurallarımıza saygı duyulmalı. Cherokee halkı rüyayı boşluk değil bilgi kaynağı sayardı. Rüyalar gelecekten gelen yankılar, ataların sesleri ya da dağın kendisinden gelen fısıltılar olabilirdi. Bazı kabile yaşlıları belirli dağ geçitlerinde uyunmaması gerektiğini söylerdi. Çünkü orada görülen rüyalar dönüp dolaşıp gerçeğe dönüşürdü. Birçok korkutucu mitin başlangıcında ortak bir söz vardır. Bir gece rüyamda onu gördüm.
Bir baba oğluyla ormanda saklambaç oynuyor. Saat öğleden sonra 3 civarı. Tennessee'nin Smoky Dağları. 6 yaşındaki Dennis Martin bir ağacın arkasına saklanıyor. Gülümseyerek kaçıyor ve bir daha asla görülmüyor. 1400 kişilik arama kurtarma ekibi, termal kameralar, iz takip köpekleri ama ne bir ayak izi, ne bir tişört parçası, ne de bir çığlık duyuluyor. Dennis bu dünyadan silinmiş gibi. Arama sırasında başka bir aile ormanda garip görünümlü, üstü başı kir içinde bir adamın sırtında bir şey taşıdığını bildiriyor. Ne olduğunu kimse bilmiyor. Yıllar sonra bile bu vakadaki tek sabit gerçek şu cümle. Bir şey vardı, o gece oradaydı. Ve insanlar hala onun gözlerini unutamıyor. 7 yıl sonra aynı dağlarda 16 yaşındaki Treni Gibson okul gezisindeyken aniden kaybolur. Arkadaşlarının önüne geçmiş, birkaç dakika sonra arkada kalmış ve sonra birden yok olmuştu. İz takip köpekleri kokusunu yol kenarında kesiyor. 8 izmarit. Sanki biri onu bekliyormuş gibi. Neşeyle başlayan bir dağ yürüyüşü hala cevabı olmayan bir soru işaretine dönüşür. Görünen tek şey tekrar eden bir sessizliktir. Ama bazı vakalarda sessizlik yoktur. Çığlık vardır, uğultu vardır, gözler vardır. 1966 Point Pleasant. Genç bir çift arabayla terk edilmiş bir fabrikanın yanından geçerken dev bir kanat çırpışıyla irkilir. Kırmızı gözlü, yaklaşık 2 metre boyunda bir varlık. İnsan gibi değil, hayvan gibi değil. Peşlerine takılır. Araba 160 kilometre hızla giderken bile onları bırakmaz. Onu görenlerin çoğu aynı şeyi söyler. İzliyordu ama sanki düşünebiliyordu da. Mothman efsanesi bir yıl sonra Silver Bridge faciası ile birleşir. 46 kişi bir anda çöken köprüyle birlikte hayatını kaybeder. Kasaba artık acılar ve kehanetlerle anılmaktadır. 1952'ye gidiyoruz. Flatwoods, Batı Virginia. Gökyüzünden düşen bir ışık, tepeye çıkan çocuklar, bir anne ve bir ulusal muhafız. Ağaçların arasında dev bir figür, 3 metre uzunluğunda ışık saçan bir gövde, pençeli kollar, metalik bir uğultu. Korkudan bayılanlar, ağlayanlar. Basın ertesi gün uzaylı canavar manşeti atar. Hükümet yetkilileri, raporlar ve suskunluk. Ve hep aynı cümle. Orada bir şey vardı. Oradaydı.
Kuzey Carolina'daki Brown Mountain ise başka bir şeye tanık olur. Işıklar. Dans eden, kaybolan, tekrar beliren küresel ışıklar. 1910'dan beri defalarca gözlemlenmiş, defalarca rapor edilmiş. Jeologlar, fizikçiler, hatta NASA uzmanları araştırır ama bir açıklama getiremez. Savaşçıların ruhu mu, yeraltı gazları mı yoksa daha fazlası mı? Ne oldukları bilinmiyor. Ama orada oldukları kesin ve bu vakaların ortak noktası yalnızca coğrafya değil. Ortak nokta görünmeyeni tarif etmeye çalışan insanların göz bebeklerindeki aynı korku. Ortak cümle yine duyulur. Orada bir şey vardı. Gece oradaydı. Ve insanlar hala onun gözlerini unutamıyor.
You're reading my mind, aren't you?
Bu dağların karanlık atmosferi yalnızca efsanelerde değil, sinemada da yankı buldu. Gerçek olaylardan, kaybolan insan vakalarından ve yerli efsanelerinden ilham alan yapımlar, Apalaş coğrafyasını korkunun sessiz bir laboratuvarına dönüştürdü. 2002 yapımı The Mothman Prophecies, Point Pleasant'ta yaşanan gerçek tanıklıklardan uyarlanan film. Köprü faciası öncesinde görülen kanatlı varlığın insan zihnindeki yankılarını inceler. 1972 yapımı The Legend of Boggy Creek, Arkansas sınırında Apalaş hattının batısındaki gerçek tanıklıklardan esinlenmiştir. Belgesel ve kurgu arası bir anlatıyla ormanlarda görülen yaratığı konu alır. 2005 yapımı The Descent, dağların derinliklerinde keşfedilmemiş mağaralarda kaybolan kadın dağcılar üzerinden bilinmeyenle karşılaşmanın en klostrofobik yorumlarından biridir. 2003-2021 serisi Wrong Turn. Batı Virginia ormanlarında geçen, mutasyona uğramış dağ halkı efsanesini modern korku sinemasına taşır. 1972 yapımı Deliverance, dört adamın Apalaş nehirlerinde yaptığı kano yolculuğu, doğa ile insanın ilkel yanları arasındaki sınırın nasıl silindiğini gösterir. Ve 2015 yapımı The Witch. Doğrudan Apalaş'ta geçmese de 17. yüzyıl Yeni İngiltere ormanlarının ruhsal izolasyonu ve halk inançları aynı kültürel damarları paylaşır. Fakat bu filmler tıpkı o dağların sisleri gibi gerçeğin nerede bitip efsanenin nerede başladığını asla tam göstermez.
1987 yılında Virginia'nın küçük bir kasabası olan Wytheville'de bir gece gökyüzü değişti. 5 polis memuru aynı anda aynı şeyi bildirdi. Kırmızı ve yeşil ışıklarla yanıp sönen, tanımlanamayan bir cisim sessizce kasabanın üstünde süzülüyordu. Olay yerel radyoya yansıdı. Ardından telefonlar kilitlendi. O gece yüzlerce kasaba sakini gökyüzünde aynı şekilsiz, ışık saçan nesneyi gördüğünü söyledi. Kimileri ses duymadı, kimileri uğultu tarif etti. Ama hepsi aynı şeyi gördüğünü iddia etti. Sonra kayıtlar ortaya çıktı. Telefon görüşmeleri, amatör video çekimleri, tanık ifadeleri. Bir kadın hala o geceden bahsederken sesi titriyordu. Sanki tepemde durmuştu ve ben kıpırdayamadım bile. Hepsi aynı şeyi uydurmuş olamaz, değil mi? 1897'de Batı Virginia'da genç bir kadının cansız bedeni evinde bulundu. Ölüm nedeni görünüşte kalp yetmezliği. Fakat annesi ısrar etti. Geceleri kızı rüyasına giriyor, ağlayarak fısıldıyordu. O beni öldürdü. Katil olarak işaret ettiği kişi kendi kocasıydı. Savcılar bu rüyayı ciddiye aldı. Mezar açıldı, otopsi sonucu boyun kırığı ve boğulma izleriydi. Dava açıldı. Mahkeme bir hayaletin tanıklığıyla başlayan süreci ciddiyetle yürüttü ve adam müebbet hapse mahkum edildi. Bu Amerika hukuk tarihinde bir hayaletin şüphe uyandırdığı ilk ve tek cinayet davasıydı. Olay belgelenmişti. Raporlar hala arşivde ve annenin ifadesi hala duruyor. Kızım bana gerçeği anlatmak için geri geldi. Peki bu hikayeyi binlerce insan neden hala konuşuyor? İnanç başka bir biçimde, başka bir dehşetle karşımıza çıkıyor. Apalaş Dağları'nın derinliklerindeki bazı kiliselerde günahı kutsallıkla sınamak için kullanılan bir ritüel var. Yılanla ibadet. Zehirli, çıngıraklı yılanlar kutsal kitap eşliğinde elden ele dolaştırılıyordu. Pastör Jamie Coots defalarca yılan sokmasına rağmen ibadetine devam etti. Sonuncusunda kürsüdeyken yine ısırıldı. Yardım etmeye çalışanları reddetti. Tanrı isterse yaşatır dedi. O gece öldü. Tüm bu ritüeller kayıt altında. Video çekimleri, mahkeme belgeleri, gazeteler ve kilise içinden sızan ses kayıtları. Peki sadece delilik mi? Yoksa başka bir boyutla temasın arayışı mı?
Görgü tanıklarının videoları internette, podcastlerde titreyen seslerle anlatılan gece anıları, YouTube'da yorumlar. Ben de aynı ışığı 1992'de gördüm. Reddit'te başlıklar. Spearfinger hala Tennessee'de mi? Facebook gruplarında paylaşılan eski kaset kayıtları, dualar, çocuk çığlıkları, sisin içinden gelen gölgeler. Kimisi dalga geçiyor, kimisi hala titriyor. Hepsi aynı şeyi uydurmuş olamaz, değil mi? Apalaş Dağları'nda yaşanan ya da yaşandığı iddia edilen her olayın ardından aynı soru tekrarlanır. Peki ya bilim? Onlar ne diyor? Cevap çoğu zaman beklenenden daha sessizdir. 1969'da Dennis Martin'in iz bırakmadan kaybolmasından sonra 1400 kişilik profesyonel bir ekip, termal kameralar ve iz takip köpekleriyle kilometrelerce alanı taradı. Resmi açıklama, çocuk yönünü kaybetmiş olabilir. Ama ortada bir iz bile yokken bu açıklama gerçeğin üstünü örtmeye mi çalışıyor? Aynı şekilde Trainy Gibson'ın izinin sigara izmaritlerinin olduğu bir yol kenarında son bulması, bir araçla kaçırıldığını işaret ederken neden dosya hala açık kalır? Bilim bu olayları yön kaybı, hipotermi ya da yırtıcı hayvan saldırısı gibi senaryolarla açıklamaya çalışır. Ama her bir açıklama olayların en temel çelişkilerini görmezden gelir. İz yok, mücadele izi yok, çığlık yok. Mothman vakasında zoologlar dev bir baykuş türünden bahseder. Kırmızı gözler, büyük kanatlar, karanlıkta birden ortaya çıkması. Hepsi tutarlı gibi görünür. Ta ki onlarca farklı tanığın farklı günlerde ve farklı konumlarda bu yaratığı aynı şekilde tarif ettiğini öğrenene kadar. Peki ya Silver Bridge'in çöküşüyle bu yaratığın görülmesinin aynı zamana denk gelmesi? Tesadüf diyorlar. Ancak o tesadüf kasabanın hafızasına kabus gibi kazınmış durumda. Flatwoods canavarı vakasında çocukların bir meteor ve baykuş karışımı bir doğa olayını yanlış yorumladığını öne sürüyor. Ama o gece çocuklardan biri korkudan altına kaçırıyor. Bir diğer tanık bayılarak hastaneye kaldırılıyor. Bu sıradan bir yanlış anlama için fazla fiziksel değil mi?
1910'dan beri gözlemlenen Brown Mountain ışıkları içinse jeolojik açıklamalar masaya yatırılıyor. Kuars taşı sıkışmasıyla oluşan piezoelektrik ışımalar. Evet, teoride mümkün. Ama bu ışıkların hareket etmesi, renk değiştirmesi ve insanları takip edercesine yön değiştirmesi hala açıklanamıyor. Antropologlar ve folklor araştırmacıları da bu olaylara farklı bir pencereden bakıyor. Onlara göre bu anlatılar kültürel hafızanın ve kolektif korkuların sembolik dışa vurumu. Yani Spearfinger, bilinçaltının kadim korkusunun vücut bulmuş hali. Fakat aynı mitin yüzyıllar boyunca değişmeden anlatılması, farklı bölgelerde benzer figürlerin varlığı onları folklordan çok gölge bilgi düzeyine taşıyor. Bilinmeyenin kenarındaki çatlaktan sızan bir tür uyarı gibi. Nörobilimciler tanıklıkları pareidolia ve apofenia ile açıklar. Yani insan beyninin kaotik ya da rastgele uyaranlara tanıdık desenler ve anlamlar üretmesi. Fakat bu açıklama aynı bölgede aynı detaylarla defalarca tanık olunan figürleri ne kadar tatmin edici biçimde kapsar? Kaldı ki bazı tanıklar bu varlıkları yalnız değil topluca görüyorlar. Bu da kolektif bir algı bozukluğu anlamına gelir ki bu çok daha karmaşık bir fenomendir. Sonuçta bilim bu olayların hiçbirine açıkça doğaüstü demiyor ama kesin budur da diyemiyor. Ve bu sessizlik aslında en ürkütücü açıklama olabilir. Çünkü bazen bir olayın açıklanamamış olması, açıklanamayacak olması anlamına gelmez. Ve Apalaş Dağları gibi yerlerde açıklanamayan şeyler genellikle kayıplarla başlar. Sorularla büyür, sessizlikle yaşar. Geride sadece şu cümle kalır. Belki de her açıklama çabası asıl gerçeğin gölgede kalmasına hizmet ediyordur. Bir haritaya bakıldığında sadece yeşil bir alan gibi görünüyor. Ama neden hep aynı dağlar? Neden hep yüzyıllardır anlatılan efsanelerle bugün yaşanan olaylar birbirine bu kadar benziyor? Kaybolan çocuklar, devasa yaratıklar, gökyüzünden inen ışıklar, hepsi aynı bölgede, aynı vadilerde, aynı gizem içinde. Peki bu gerçekten sadece bir coğrafya tesadüfü mü? Yoksa bu dağların içinde bizim henüz anlayamadığımız, tarif bile edemediğimiz bir şey mi var? Bugüne kadar sayısız kayıp vakası yaşandı. Yüzlerce tanık aynı görüntüyü tarif etti. Bilimsel açıklamalar yapıldı, reddedildi, değiştirildi.
Ama o ana sorular hala cevapsız. Bunca yıl sonra bile neden tek bir iz bile bulunamıyor? Neden bazı yerlerde ses yankılanmıyor, zaman algısı bozuluyor, teknolojik cihazlar susuyor? Ve neden bu vakaların çoğu eski yerli uyarılarıyla birebir örtüşüyor? Spearfinger'ın sessiz kuşları, ay gözlü halkın gece yürüyüşleri, Fort Mountain'in gözetleyen duvarları. Bunlar sadece folklor mu yoksa tarih öncesinden kalma bir uyarı sistemi mi? Belki de Apalaş Dağları insanların algı olarak da kaybolduğu bir eşik. Belki de bazıları hiçbir zaman geri dönmüyor. Çünkü geri dönülecek bir yer kalmıyor. Bazı kayıplar bulunamaz. Çünkü kayboldukları yer bizim dünyamız değildir.